Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Adopt Me oynayacağız arkadaşlar. Roblox'ta ama. Evet arkadaşlar, hiç Adopt Me videosu gelmemişti. Bugün Adopt Me videosu gelecek arkadaşlar. Şimdi Adopt Me videomuza başlayalım arkadaşlar. Birazcık şeker kasmayı deneyeceğiz arkadaşlar bu videomuzda. Evet arkadaşlar, şimdi giriliyor. Evet arkadaşlar, Loading House dedi ve girildi. Hemen girelim. Girilmedi ya. Neyse, şimdi girilir. Heh. Evet arkadaşlar, girildi. Arkadaşlar, dün bir karakter yapmıştım Adopt Me'de. Karakterim de bu arkadaşlar. Ve arkadaşlar, oyunda çok iyiyiz bakın. Şeyimiz var, neydi onun adı? İşte oyunun en iyi evi, yani Luxury Apartments. Neyse, öyle bir şey işte. Sonra şuradan da gizli geçite girebiliyoruz mesela. Arkadaşlar, ben bu evin sanırım her gizli geçitini bulmuştum. Arkadaşlar, ama şurada çok güzel bir gizli geçit var. Size orayı göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, burası da parti alanımız. Bakın, böyle televizyon izleyebiliyorsunuz. Böyle arkadaşınızla yemek yiyebilirsiniz. Sonra içecek içebilirsiniz falan böyle. Şurada güvenlik önlemi için camlar var. Ya burada ama arkadaşlar yok. Burayı yapmakta zorlanıyorum. Buraya resmen olmuyor. Ama neyse arkadaşlar. Şimdi bakın, şu koltuğu da işte buradan girip çıkabilmek için koydum. Yoksa çıkamazdık burada. Evet arkadaşlar, videomuzun konusu şeker kasmaktı. Şimdi hemen gift yerine ışınlanıyorum. Arkadaşlar, bu arada petlerimi de bakın, Snow Owl aldım dün. Bakın, böyle petlerimiz var. Bir de Snowman'imiz var. Şurada şöyle. Ve şey de aldık arkadaşlar. Şurada nerede? Ice Crown. Pardon. İşte şurada Ice Crown var arkadaşlar. Onu da dün aldım. Çok güzel bence o. Evet arkadaşlar, petimizi çıkarmak istiyorum. Ha, hayır. İnşallah ben yaparım. Kimse yapmadı işte bu. Oo, bütün kardan adamlar bir şey olmuş. Snowman.
Hemen şunu da şey yapalım. Kimse yapmadan. Arkadaşlar biraz sonra şeker toplamaya geçeceğiz. Bakalım birazcık kardan adam var mı? Şansıma bugün çok var. Şöyle. 3 oldu. Şurada da 4. var arkadaşlar. Acaba 5 yapacağız mı? İnşallah diğerini yapmamışlardır. Tamamdır. Şimdi arabayla bir yerlere bakmak istiyorum. Yapılmış mı yapılmamış mı? Şöyle gidelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şu an göremedim bir kardan adam şey. Heh, şurada işte bu. Arkadaşlar şimdi 300 şeker geliyor. Hadi bakalım. Ve işte bu. 300 gingerbread'imizi kazandık arkadaşlar. Bu da böyle şey şeker toplama bölümünün, yani kazma bölümünün bir başlangıcı olsun arkadaşlar. 5 tane toplamışız. Tamam, almayacağım tabii. Petimiz de arabada dursun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni karakterim çok iyi değil mi? Dün yapmıştım. Hemen şöyle şekerlerimizi toplamaya başlayalım. Bir anda penguene çarpıyordum arkadaşlar. Penguenlere çarpmayalım. Arkadaşlar şimdi şu hareketi yapacağım. Bakın arkadaşlar. Ay yapamadım ya. İşte penguenleri bu yüzden sinir oluyorum. İşte bu. Bu çok güzel bir hareket bence ya. Arkadaşlar oyun bug'a girdi az önce, gördünüz mü? Paten yerine atladık ama hala şey olmadı. Ayakkabı yani paten şey gelmedi ayakkabısı ama şimdi geldi. Evet. Takla atması arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Aa, penguen. Engel için koyulmuş bilerek, çünkü oyunu birazcık daha zorlaştırmak için. Bu da benim hoşuma gitti. Zoru severim ben. Evet arkadaşlar, topluyoruz. Arkadaşlar geride kalanları biraz sonra toplayacağım.
Şöyle. Takla atalım ve gidelim. Burada var mıydı? Evet, yokmuş arkadaşlar. Şimdi bakalım 160 şekeri falan toplamış mıyız? 160 olmuş mu? 159. Aa, yanlışlıkla aldım ama neyse. Birinci bridge'imiz de şurada. Hemen alalım. Evet, aldık arkadaşlar. Şu anda 888 gingerbread'imiz oldu, yani şekerimiz. Şimdi arkadaşlar birazcık insanlara trade atalım. Şunu atalım mesela. Aa, kabul etmedi. Evet arkadaşlar, şu Cerberus'u olan adamı atalım. Ya niye kabul etmiyor kimse ya? Acaba camping mi gelecek? Evet, camping pardon. İşte uyuma görevi gelecek şimdi. Camping gelmeyecek. Camping arkadaşlar, yani kamp görevi hemen geliyor. Ama uyuma görevi yani bir 10 saniye sonra falan geliyor. Arada çok fark yok. Evet arkadaşlar, sanırım petimiz teen oldu. Evet arkadaşlar, petimiz de teen oldu. Evet arkadaşlar, ben şimdi Snow Owl'u aldım. Bir de Snowman aldım arkadaşlar. Bunlar çok zor tabii arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayın. Bunları size gösterecektim ama video kaydı yine olmamıştı. Bu sefer artık arkadaşlar oldu uzun bir zamandan sonra. Evet arkadaşlar, bugün de 1000 şeker yapmayı düşünüyorum. Zaten şeyden azaldı şekerim, o Snow Owl ve Snowman'i almaktan arkadaşlar. Ona bir like gelsin ama. Şimdi 1000 yapmayı düşünüyorum dedim. Karakter mi yapsak ya?
Şimdi arkadaşlar mini game de gelebilir bu sefer. Şey yerine. Neyse. İşte gingerbread toplama yerine patenle. Bir de karakter yapalım şöyle. Nasıl olsun? Arkadaşlar kanat koymayı düşünüyorum, acaba koysam. Koyayım. Yoksa pelerin mi? Yok, kanat. Evet arkadaşlar. Bu iyi. Şöyle şu silme şeyimizi koyalım. Neyse. Şöyle bir de tişört alalım. Bu doğru olmuyor bu. Yok, bunu almayacağım. Bunu mu alsak? Yok. Ya şu adam çekilirse yapacağım. Ya niye beni alıyor kucağına? Ya gitsin şu adam. Arkadaşım mıymış, değilmiş. Ha, gitsin. Reset çekeceğim en sonunda. Aa, mini game oldu arkadaşlar. Zaten karakteri biraz sonra yaparız. Çünkü mini game çok daha önemli. The mini game is evidence. Ne oldu? Ne oldu? Ya bravo ya. Adam beni kucağına aldı. Sonra da mini game bitti. Keşke izin vermeseydim, reset çekseydim ya. Sinir oldum. Arkadaşlar siz de sinir olurdunuz değil mi böyle birisine? Ya videomuzu bozuyor gelmiş ya. Petimize Hot Spring gelecekti ama gelmedi. Neyse biz şeyimizi yapalım. Sinirimizi bozmayalım. Nasıl bir tişört giyse? Bu olur mu? Olur.
Yok, bu değil. Olmuyor. Bence bir başa gelelim. Bu olsun. Altına da yok, bu değil. Tamam, bu olur. Saçı olsun mu? Şöyle olsun saçı. Olsun. Bir de başka olsun. Kalıcı olmasın ya da. Başka kolyesi yok. Zaten var. Bir hayvanlar bölümüne gelelim şuradan. Ay. Şu tarafa da bunu koyalım. Gözlük olsun mu? Maske takalım, bir de gözlük ne olsun? Şu mu olsun? Yok yok. Düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bu olsun. Bu da değil. Bu da olmaz. Arkadaşlar ten rengini değişik yapmak istiyorum. Arkadaşlar adı aklıma gelmediği için işte böyle normal bir şey koyacağım. Evet arkadaşlar, gift yerine ışınlandık.
Arkadaşlar bu arada şimdi burada videonun sonuna gelmek lazım arkadaşlar. Çünkü mini game birisinin yüzünden gidememiştik. Şimdi mini game'in ya da bir şeyin işte gingerbread toplamayın gelmesini beklersek video çok uzar ve videoyu yükleyemeyebilirim arkadaşlar. O yüzden bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Diğer videoya biraz daha fazla kasarız arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Like atıp kanalımıza abone olun arkadaşlar.